Dışarıdan bakınca sıradan bir kargo şirketi. Ama aslında Avrupa'ya en çok kargo gönderen bunlar. Çünkü diğer şirketlere çok ucuza gönderiyorlar. Erdenet Holding çatısı altında değil. Ama sürpriz. Şirketin sahibi Fazıl Bilen. Türkiye'den toplanan bütün paketlerine ana merkezde müdahale ediliyor. Tırlar çeşitli ülkelerdeki aktarım merkezlerine gittiğinde orada içindeki eroin çıkarılıyor ve paketler hiçbir şey olmamış gibi sahiplerine teslim ediliyor.
Atayım mı? Bekle Aliço. Bekle. Bekle, bekle. At. Şimdi, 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 şimdi. Tut bakayım sen şunu. Geldi.
Gelmiş.
Gel sen Mahmut. Ha. Bitir. Ha. Evet. Heyecanlı bekleyiş. Bu Ayşe teyzenin kızına gönderdiği tarhana. Bu da bonusu. Salih. iki yüz elli gram var yaklaşık. Eroin. Abiler kardeşler. Tırlar full. Bir el atalım.
Vallahi iki yüz elli gramın her türlüsünden anlarım. Da tarhana olsa şimdi var ya içeride iki tona yakın mal var ha.
Ne de olsa bu konuda uzman kendisi.
Ya tamam siz de ya.
Yamaç.
Hı?
Emin misin?
Niye abi?
Ya şimdi bunları boşaltacağız, tekrar dolduracağız. Gerçi girdik içine.
Devam.
Süreyya Hanım geliyorum. Ne edeyim, işim ancak bitti. Beklesinler, başka işlerim var. Eşek yüküyle para veriyorum onlara. Tamam, kapat. Ne oldu? Ne olduysa yolda anlat. Anneni aradın mı? Geliyor değil mi?
Aradım, geliyor.
Süreyya anneni aradın mı?
Onu niye arıyorum, bayram değil, seyran değil.
Arayacaksın. İkisini de seveceksin. İkisi de seni sevecek. Kardeşlerini seveceksin. Bütün kardeşlerini. Oğlum, ben size bir imparatorluk bırakıyorum. Yarın hak vaki olduğunda birbirinize düşerseniz yazık benim emeklerime. Hu sizin de yüzünüze. Evet. Anlat bakalım ne oldu?
Tırlardan haber alamıyoruz.
Aferin Arif. Çok güzel. Ne kadar vardı içinde?
İki buçuk ton.
İki buçuk ton mu? Oh. Çok güzel Arif. Çok güzel.
Niye buradan gidiyoruz?
Efendim, yol çalışması ve kaza vardı. Mecburen bu yana döndük.
Yazık olacak.
Ne haber Arık? Cengiz Bey merhaba. Yamaç ben. Yamaç Koçovalı. Böyle tanışmak istemezdim sizinle ama ne yapalım? Biz sokak köpeği olduğumuz için böyle canımız sıkılınca araba çizmek huyumuz. Neyse. Size balonuzda iyi eğlenceler. Çok şıksınız. Hava biraz soğudu mu ne? Kar yağacak herhalde.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ah, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Bekle. Bu çocuğu istiyorum.
Şekle bak şekle. Neyin peşindesin oğlum sen ha? Ne işler karıştırıyorsun?
Şu işi halledelim, anlatacağım.
Ya neyi anlatacaksın? Babamın mezarına saldırdılar. Anamın mezarını da atıyorlardı. Neyi anlatacaksın?
Arığı kurtarmamız lazım.
Efendim canım?
Duydun.
Yamaç.
Ee! Kendimi sattım. Çukura bir şey olmasın diye kendimi sattım, feda ettim. Oldu mu? Tamam mı? Oldu mu? Cengiz beni almasaydı şu an bir mahalle yoktu. Gördün değil mi iki gündür olanları? Eğer ben Cengiz'e boyun eğmeseydim bütün mahalleyi yerle bir etmişti. Ne yapsaydım? Ne yapsaydım?
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Duydun. Aldın mı cevabını? Tamam mı? Oldu mu? Ben sanki çok meraklıyım bunun peşinden koşmaktan. Salih, istemiyorsan git, durma. Ama bak bana hesap sorma. Ben artık kimseye hesap vermiyorum.
Tamam söyle, ne yapacağız?
Arabayı arayacağız. Bir iz, bir şey.
İzi de biz bakalım, ona da biz bakalım. Bitmiyor. O bitiyor, diğeri başlıyor. Erdeneti başlıyor, diğeri bitiyor. Beyefendisi gider. Herkes de bizimle uğraşıyor ha. Ya di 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 ah.
Arık.
Sen...
Yamaç.
Ver bana. Alo. Buldunuz mu?
Arabayı evet, oğluna hayır.
Saat işliyor Yamaç. Saat işliyor.
Ne diyor?
Saat işliyor, saat işliyor diyor.
Ee, saat işliyor, saat işliyor.
Bir şey bulmak lazım. Heh. Baksana şuna.
Ya işte plaka gözüküyor.
Amca. Amca. Yanlış anlama ama kapıda o kadar adam varken bu iş için sadece Yamaç'a güvenmek, yani sadece ona güvenmek.
Sen ne zamandan beri benim kararlarımı sorgular oldun Seren? Hı? Hı?
Özür dilerim.
Arıyorum.
Ver bana. Söyle.
Bir plaka çıktı.
Yeterli. Gönder hemen. Biz bulunca sana haber vereceğiz.
Ama Cengiz... Bak ya.
E ne diyor yine, ne diyor?
Haber bekleyeceğiz. Suratıma kapadı.
Bekleyelim. Haber de bekleyelim. Onu da biz bekleyelim.
Beni emretmişsiniz.
Seren, şuna plakayı yolla. O araba hemen bulunacak. Mesaj atma, ara. Hızlı olsunlar. Sen de sakın yanımdan ayrılma. Her hareketi göreceğim.
Hala aramadı değil mi? Ben araması lazım diye yani oğlunu burada bırakmaz sonuçta.
Yakup, çok konuşuyorsun. Yapma. Alo? Buyurun efendim. Hayır, henüz bir ses çıkmadı. Ama arayacak. Mutlaka arayacak. Tamam. Tamam. Siz nasıl isterseniz. Benim gitmem lazım. Sen burada kal.
Tamam.
Yakup, sakın bir hata daha yapayım deme.
Mantıksız. Bu herifin emrine amade bir ton adamı var. Neden seni yanına aldı? Ne istiyor senden?
Beni rehin almak istiyor.
Sebep?
Osmanlı kontrol altında olan hanların, kralların çocuklarını İstanbul'a getirirmiş. Böylelikle onları tahakküm altında tutarmış.
Tamam işte o mantıkla sen Erdenetlerin yanındasın diye Çukur'un sana saldırmaması gerekiyor.
Sadece o da değil. Yani boyun eğdirmek istiyor.
Tamam işte. Mantıksız.
Niye? Bence çok akıllıca.
Yo bence değil. Madem öyle olsun istiyorlardı. Neden o zaman Babamla senin o işte görüntüyü neden Cumali'ye gönderdiler o zaman? Yani bu mantıkla Çukur tam aksine sen Erdenetlerin yanındasın diye saldırır. Öz abin sık. Çukur mu duracak?
Yani aklıma gelen tabii bu görüntüleri başka biri göndermediyse. Bu iş sandığımdan karışık Salih.
Kim?
Cengiz.
Aç, aç, aç. Ne olacaksa olsun hep beraber görelim.
Efendim?
En son görüldüğü yeri tespit ettik. Şimdi sana konum yolluyorum, acele et.
Konum geldi, takip et.
Takip edelim. Onu da biz takip edelim.
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Tövbe tövbe, tövbe tövbe. Başka türkü kalmadı çünkü değil mi Medet? Ölüm diyor, şey diyor. Değiştir. Allah. Mihriban ana. Cennet. Yüreğime hançer de soktum. Gül sandım. Cennet gül sandım. Cennet gül sandım. Mezarımı derinde kazın. Dar olsun cennet, dar olsun cennet, dar olsun. Kimsenin ölmediği bir türkü kalmadı mı Medet? Cennet diye karıştırıyorsun. Tövbe estağfurullah. Sus bari sus, gerizekalı. Dua okuyayım. Dua okuyayım. Allah.
Ee, burası mı?
Burası.
Güzel. Ne yapacağız peki?
Arık Bey'in hayatını kurtaracağız.
Oh ne güzel, ne güzel. Yani sana bir şey diyeyim mi? O işler hiç belli olmaz. Bir kaza kurşununa gidersek sorumluluk kabul etmem.
Salih bak zaten derdim başımdan aşkın. Dikkat et kendine.
Asıl sen kendine dikkat et. Hadi.
Dur. Tahmin ettim. Sessiz halledeceğiz.
Oo.
Rahatla Salih.
Teşekkürler Yamaç'cığım.
E hani sessiz hallediyorduk?
Canım, gideceğin yere kadar bırakayım mı?
Salih şaka yapmayı kes. Of.
Benim de çok keyfim var sanki.
Tamam söyle. Ne yapıyoruz?
Para almadan gitmiyoruz Salih. Hadi.
İyi misin?
İyi sen?
İyiyim.
Hey.
Bittiler herhalde.
Yamaç! Zorlama babamın oğlu. Sen de en az benim kadar iyi biliyorsun.
Ne yapacağım şimdi?